Arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi. Of. Ya. Bu neden 29? Çok gıcık bir şey. Bunlarda Edgar var, Rosa var, Yes var, Poco.
Talks when she works on work, gotta work, but at night she goes out to play.
Şunu yükseltelim bari. Tamam, abartmayın. Bunu da yükseltelim son bir kez. Tamam. Ben bunu seçtim. Gıcık. Ben senin oynayacağımı sanma. Edgar'la oynayacağım. Gördüğünüz gibi bunu açıyorum. Bu. Şimdi tek hesaplaşma oynayacağız. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hadi açıl açıl açıl. Açıl hadi. Tek hesaplaşma. Bakalım karakter açabileceğiz mi? Pat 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 pat. Zıpla yürü çek. Sen bana bunu atamazsın. Hadi gidiyoruz güç küpleri. Gelin buraya. Güç küpler, güç küpler. Güç küpler, güç küpler. Ne yaptım ya? Of. Güç küpler, güç küpler. Bas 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 bas. Adımı neden katil yaptıysam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen bana ateş edemezsin. Ay, ateş diyorum. Ateş edemezsin. Bu herhalde mal El Primo. Burada niye böyle yapıyor ki? Bak yine gel. Böyle yapıyor işte mal. Ben de kendimi mal
CEO of Brawl Stars.
Mal ne diyorum ben? Neyse. Neredesin küçük kız? Wow, wow. Abi neredesin? Bak beni sinir etme. Oğlum neredesin? Wow. Neredesin küçük kız?
CEO of Brawl Stars.
Heh, bak burada şerefsiz küçük kız. Ve kazandık. Birincilik. Kazanma serisi 1. Oyuna daha neden yeni başladıysam. Deret. Ay, Gel bakayım. Gel bakayım. Gördüğünüz gibi bu da altın arkadaşlar.
Red car Heartbreak with people, but she doesn't care.
Altın var. Arkadaşlar bir.
When you see her, you might stop and stare.
Ya oğlum bu kim ya?
Is that a crocodile? Build and brawl.
Çok gıcık bir şey arkadaşlar. Şimdi bir tur oynayacağız yine. 2-3 kez yine oynarız belki de. Devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve bari yorum yapın. Hiç yorum gelmiyor bana. Gel buraya Kenan. Zıplayıver çekirge. Zıplayıver. Neredeyse Edgar tekliyor ya. Çok güzel. Neredeyse yani tekliyor. Yeah. Süperlik açıldı. Ben buna süperlik açıldım. Süperlik. Süperlik aldım. Çok güzel.
Whatever.
Ateş etme, ateş etme, ateş etme. Of. Of ya. Of. Arkadaşlar yenildim ya. Onu yine görürsem öldüreceğim, tamam mı? Öf. Ha bu tekrarla be. Ne olacak? Kaybettik ama. Bazen böyle olur. Bazen böyle olur. Oyuna daha yeni başladım. Keşke adımı Twister yapsaydım. Zıplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Gel buraya. Gel gel gel.
Leave me alone.
El Primo. Wee. Edgar neden zıplayınca bağırıyor?
I low-key want to win this game. Whatever. Lagging.
Ben ayısını ölecektim az daha. Ne oldu lan?
Adam kendi kendini mi öldürdü yanlışlıkla? <laughs> Yeah, kazandım. Birinci oldum. Kaybetmiştim. Şimdi kazandım. Çıkış, çıkış, çıkış. Wee. Wee, ne geldi? Onlar bunlar açmıştım ya. Kafam karıştı.
Panic with a red car.
Abi bir olmuş bile. Ver 10 tane elmasımı abicim. 13 he, 13 oldu doğru. Tek hesaplaşmadan neye geçsem abacı ya? Savaş topu. Tamam, savaş topu güzel. Oh ne güzel ne güzel. Hadi başlayalım. Lan bu Leon değil. Neden Leon yapmış? Bazı kişiler öyle yapıyor. Ana Edgar Edgar kardeş ne yapıyorsun?
Back on the grind.
Oğlum ben bunu tekten atarım ki.
Ew.
He, atsana ya.
Go!
Oğlum bunlar tekte atılıyor ya. <laughs> Enayiler.
You can't make me.
Mallar oğlum ya.
Leave me alone.
Ben mi malım? İstemiyorum. İstemiyorum. Kim kazandı? Sara mı yıldız oyuncu? Sara ya. Bana verseydin keşke. Neyse Edgar'a Edgar'ız. Really? Tamam. Aha. Hadi lütfen lütfen karakter vur bana. Hadi 1 2 3 bas bas. Vermeseydin daha iyiydi ya. Ver bakayım güç puanımı. Bunu yüksel. Yes, sonunda bir kez yükseltebiliyoruz. Tamam, yükseldi sonunda. B. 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 Tombul ne? Tombul.
I could do this if I wanted to. Don't touch the scar.
Şimdi golü
I'm shook.
ha, kafam karıştı.
Back on the grind. I'm lagging.
Ama öldürdüm.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şerefsiz köpek.
You can't make
Topu bana ver. Bana para ver. Bana para ver.
lagging.
Bana para. Beni koru. Beni koru. Beni koru. Beni koru. Vili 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 vili.
Yine yıldızı oyuncu olmasam da kazandım ama. İyi. Vili Vili bu kaybetti. Bu. Biz kazandık. 5 savaş savaş. Oha, hepsi evet diyor. Neden benimki olmadı ama? Allah Allah. Miki Mik. Arkadaşlar bugünlük bu kadar çünkü şarjım bitiyor. Görüşürüz. Şöyle bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar oynayacağız. 6 seviye olduğumda görmüşsünüzdür. Görüşürüz. Bay bay.